Tekrar merhaba gençler. Friendship konusunun üçüncü testiyle e, devam edeceğiz. on sorumuz var. Birlikte cevaplayalım. Önce yönergeye bir bakalım. Emma has a busy plan on Sunday. E, Emma'nın e, yoğun bir pazar günü planı var. Which sentence can she say after the other three sentences? Üç cümleden sonra hangi cümleye söyle, hangi cümleyi söyleyebilir? Yani dört cümle e, söyleyecek Emma. Dördüncü olarak e, diğer üçünden sonra dördüncü olarak hangi cümleyi söyler? Tabii hangi sıraya bakacağız? Şu pazar günü planına bir bakalım. Emma's Sunday plan. Pazar günü planı Emma'nın. dokuzda family breakfast. E, aile ile birlikte kahvaltı dokuzda. Bununla ilgili bir cümle var mı burada? Breakfast'ı ilgilendiren herhangi bir cümle yok. Peki on bir otuz School Picnic. School Picnic'le ilgili hangi cümle olabilir? Var mı öyle bir cümle? Mesela şurada D'de shall we bring a sandwich to our teacher? Öğretmenimize bir sandviç getirelim mi diye soruyor. Bu neyle ilgili? School Picnic'le ilgili olabilir. Bir numara buna diyelim. Saat on üçte yani birde local band concert, yani yerel bir e, müzik grubunun konseri varmış. Bununla ilgili bir e, cümle var mı burada? Evet, B'de var sanıyorum. I am sure they'll sing their new song today. Eminim bugün yeni şarkılarını söyleyecekler. Buna da iki numara diyelim, değil mi? iki. Ee, sonrasında ne var? on altı otuzda My classmate's birthday party. Sınıf arkadaşımın e, doğum günü partisi diyor. Onunla ilgili C'de bir cümle var. I am happy to celebrate your new age together. Yani yeni yaşını e, birlikte e, kutlamaktan mutluyum diyor. Üç numara bu. Yani dördüncüsü de ne olabilir? This is my favorite type of movie. Sinema var ondan sonra. This is my favorite type of movie. Cevap A. İkinci sorumuza bakalım. Yönergede şunu sormuş. Which ticket should Noah buy uh, to spend time with his sister this week?
Bu hafta Noah kız kardeşiyle zaman geçirmek için hangi bileti almalı? Bilet tiplerine bakalım. Fun Park ticket, eğlence parkı bileti var. Pazar günü, şey, pa- pazartesi günü pardon. Ee, B'de ne var? Rock concert, çarşamba günü rock konseri var. Çarşamba. Ee, C'de jazz concert var. Jazz konseri pazar günü bu. Ee, Star Movie Salon, e, Saturday, cumartesi günü bir film bileti var. Bakalım bunların programları hangisine uyuyor? Şimdi Noah ne demiş? Ee, I want to spend some good time with my sister this week. Bu hafta kız kardeşimle iyi bir zaman geçirmek istiyorum. But our programs are not always the same. Ama programlarımız e, aynı değil diyor. E, her zaman aynı değil diyor. I go to work from Monday to Thursday. Pazartesiden Perşembe, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe çalışıyor. And I have a reunion party on Saturday. Cuma'yı atladık. Cumartesi günü bir reunion partisi var. Ee, arkadaşlarıyla e, bir, bir araya gelme partisi diyelim. And I love amusement parks and concerts. Eğlence parklarını ve konserleri severim diyor. Sevdiği şeyleri de burada belirt, belirtmiş. Amusement parks and concerts. Ee, kız kardeşinin programı neymiş? My sister goes to school from Monday to Friday. Kız kardeşi de pazartesiden cumaya, yani bütün hafta okula gidiyor. And she has a slumber party on Saturday night. Cumartesi gecesi de e, pijama partisine gidecekmiş. She doesn't like science fairs and picnics. Ee, bilim fuarlarını veya piknikleri sevmiyor. She loves listening to music. Ee, müzik dinlemeyi seviyor. Ee, ortak hangi günleri olabilir? Pazar günü olabilir, değil mi? Diğer günleri dolu. Ee, pazar günü de e, Noah konserleri seviyor. Ee, kız kardeşi de müzik dinlemeyi seviyor. Pazar günleri boş. Doğru cevabımız C.
Evet, üçüncü sorudayız. <clears throat> Yönergeyi tekrar bakalım. Olivia is in her car. Olivia arabasında. And she marks the places she will visit on the map. Ve ziyaret edeceği yerleri e, haritada ne yapıyor? İşaretliyor. Which of the following invitations does she not accept? Aşağıdaki davetlerden hangisini kabul etmez diyor. Şimdi sırasıyla bakalım. Would you like to see my project at the fair? Fuarda benim e, projemi görmek ister misin? E, uğrayacağı yerlerde ne var? Science Fair, bilim fuarı. Evet, bu bununla ilgili. Bunu çizdik. Oraya uğrayacak zaten. Evet. Let's have a small picnic this afternoon. Ee, bu öğleden sonra bir küçük bir piknik yapalım diyor. Ee, bu nerede olabilir? City Nature Park. Ee, şehrin doğa parkında olabilir, değil mi piknik? Bunu da çizdik. How about going to the cinema together this evening? Bu akşam e, birlikte sinemaya gitmeye ne dersin? Burada da e, movie theater var, değil mi? Movie theater Amerikan İngilizcesi, e, yani sinema demek. E, bu akşam sinemaya gitmeye ne dersin? E, o da zaten uğrayacağı yerlerin arasına koymuş onu. Bunu da çizdik. Ondan sonra da coffee shop, kafeye gidecekler. Would you like to join my movie night organization? Benim sinema gecesi organizasyonuma katılmak ister misin? Bu dışarıda kalıyor. Doğru, doğru cevap D. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. Which of the following events is Cleo attending? Aşağıdaki etkinliklerden e, Chloe hangisine katılıyor? Okuyalım. I'm on my way to an event. Ee, bir etkinlik için yoldayım şu anda diyor. I am going to see my relatives. Akrabalarımı göreceğim. And we are going to have dinner. Ve akşam yemeği yiyeceğiz. After the meal, we are going to look at our old photos and chat. Yemekten sonra da eski fotoğraflara bakıp sohbet edeceğiz. I am driving there right now. Ee, şu anda da oraya e, ne yapıyor? Arabayla oraya gidiyorum. Şimdi Watch A'ya bakalım. Watching the tennis match with Uncle Ben. Ee, Ben amcayla tenis maçı izleme diyor.
Sadece bir kişiden bahsetmiyor, değil mi? Aileden bahsediyor, akrabalardan bahsediyor. B'ye bakalım. Having a cup of coffee with her sister tonight. Ee, kız kardeşiyle kahve içmek diyor. Bu da değil. A family reunion in the evening. Akşamleyin e, bir aile toplantısı. Cevap ne? C, değil mi? D'ye bakalım, neden olmaz? Her cousin's graduation party. Kuzeninin mezuniyet partisi. Böyle bir şeyden bahsetmedi zaten. Evet, bunu da eledik. Doğru cevap C. Beşinci sorumuz biraz okuması zaman alacak bir sorumuz. Şimdi yönergeye bakalım. Liam receives the invitations above and he accepts one of them. Liam yukarıdaki e, davetlerden e, yukarıdaki davetleri alıyor ve bir tanesini kabul ediyor. Today he attends the event and shares this photo. What is the day today? Bugün e, etkinliğe katılıyor. Davetlerden birisine e, katılıyor ve bu fotoğrafı, şuradaki fotoğrafı paylaşıyor. Bugün günlerden ne diye sormuş. Şimdi bakalım. E, fotoğrafa bakalım. E, oh, today was amazing. We looked at the old photos like this one and talked for hours about our school years. About our school years. Okul yıllarımız hakkında konuştuk diyor. Thank you everyone. Şimdi davetlere bir bakalım. Jacob ne demiş? Hey Liam, I have two tickets for a basketball match next Monday. Would you like to join me? Ne yapıyor? Ee, Liam'ı basket maçına davet ediyor. Hayır, bu değil. Ee, William ne demiş? Hello Liam. I am throwing a reunion party for the class of nineteen eighty on Saturday next week. I am expecting to see you there. bin dokuz yüz seksendeki sınıf için bir araya gelme partisi düzenliyorum. Cumartesi günü önümüz hafta ve seni de orada görmek istiyorum diyor. Ee, bu okulla ilgili değil mi? Class of nineteen eighty, bin dokuz yüz seksendeki sınıfın bir araya toplanma partisi.
Bu olabilir. Ee, onun da günü ne? Saturday. Diğerlerine bakalım. Uyan bir şey var mı? Ethan ne demiş? Hi, I am celebrating my graduation with my close friends and family on Sunday. How about joining us? Please let me know your answer, Liam. Ee, ne yapıyor? Ee, mezuniyetini e, yakın arkadaşlarıyla ve ailesi ile birlikte pazar günü mezuniyetini e, kutluyormuş. E, bize katılır mısın diyor. E, bu da mezuniyetle ilgili değil, değil mi? E, James'in davetine bakalım. Liam, uh, Liam, I miss you. We must meet for lunch on Thursday and talk about our lives for hours. What would you think? Öğle yemeğine davet ediyor ve e, hayatımızla ilgili e, konuşuruz, sohbet ederiz diyor. E, burada en uygun bu var değil mi? Saturday. Doğru cevap C. Altıncı sorumuz. E, Sophia sent an invitation email to her friends, but everybody is asking her one question. Sophia e, arkadaşlarına e-mail ile bir davetiye gönderiyor. E, fakat herkes ona bir soru soruyor. She forgot to write one piece of information in her email. E, bir hususu yazmayı, e-mail'e yazmayı unutuyor. Şimdi e, soru şu: which question do Sophia's friends ask her? Sophia'nın arkadaşları ona hangi soruyu soruyor? Şimdi bakalım sırayla. Ee, tabii e-maili de bir okuyalım. Dear all, I'm organizing a movie night at my apartment. Ee, dairemde, evimde e, movie night düzenliyorum. Yani sinema gecesi düzenliyorum. I am inviting only my classmates. Sadece e, sınıf arkadaşlarımı davet ediyorum. We are going to watch a comedy and chat all night after the movie. Bir komedi filmi seyredeceğiz ve bütün gece e, filmden sonra sohbet edeceğiz. Please send me your answers. Lütfen cevaplarınızı yazın diyor. Love, Sophia. Şimdi A. Where is the event going to take place? Bu etkinlik nerede yer alacak, nerede olacak? Buna cevap vermiş. At my apartment.
When is the event? Zamanını belirtmiş mi? Şu gün şu saat belirtmemiş. Evet. Cevap B. Değil mi? Diğerlerine bakalım, neden olmaz. Şunu çizdik. Who is the sender of the invitation? Davet, davetin e, göndereni kim? Zaten burada e-mail kimden? Sofya'dan. Altına da yazmış zaten Sofya diye, değil mi? E, gönderen Sofya. Who else will be there? Başka kimler orada olacak? Zaten only my classmates demiş. Cevabımız B. Soru yedi. Şimdi Isabel e, şunları söylemiş. Önce yönergeye bir bakalım. Isabel, Isabella sends her answers to the invitations. Who does Isabella send the following message to? Ee, Isabella e, davetlere cevap veriyor. Aşağıdaki mesajı e, kime gönderiyor? Yani ne demiş? Hello, thank you for your invitation, but I must refuse it because I have another plan with my family. I am sorry. Davetin için teşekkür ediyorum ama e, reddetmeliyim, reddetmek zorundayım. E, çünkü başka bir planım var. E, ailemle ailemle birlikte başka bir planımız var. Üzgünüm diyor. Yani burada e, aile devreye giriyor. Şimdi bakalım bu mesajı aşağıdakilerden hangisine? Mia'ya mı, Emily'ye mi, Ethan'a mı, James'e mi göndermiş? Okuyup anlamamız lazım. Hey guys, I am so sad I received many invitations for different events. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, üzgünüm. Ee, farklı farklı etkinlikler için birçok davetiye aldım diyor. But I can't accept all of them. Ee, hepsini kabul edemiyorum. Yani any of them demek istemiş burada. Hiçbirisini kabul edemiyorum. Mia is organizing a slumber party on Friday night. Mia e, pijama gecesi partisi düzenliyor cuma gecesi. But I must study that night. Ama o gece ders çalışmak zorundayım. Ethan invites me to his birthday party on Saturday morning. E, Ethan da e, Cumartesi sabahı beni yaş günü partisine davet ediyor. And my mom is organizing an enormous breakfast the same day. Ve annem de e, büyük bir kahvaltı e, organize ediyor. Aynı gün, aynı gün demiş. Yani cumartesiden bahsediyor. I must attend it because all my relatives will be there. Buna katılmak zorundayım çünkü bütün akrabalarımız orada olacak. Kahvaltıda olacak. Yani buna e, katılmak zorundayım diyor. Hangi gün için diyor bunu? Cumartesi günü için diyor. Cumartesi günü e, kimin davetiyesi var? Ethan'ın. Değil mi? Ethan'ın. Doğru cevap burada Ethan ama diğer kısmını da okuyalım. Also, Emily invites me to have lunch together on Sunday. Ee, Emily de beni ne yapıyor? Ee, Pazar günü öğle yemeğine davet ediyor. But I have a swimming course. Fakat yüzme dersim var. Finally, en son olarak da James asks me to watch a tennis match with him on Wednesday evening. Ee, James de çarşamba günü akşamı tenis maçı izlemeye davet ediyor. But I have to go to my best friend's birthday that day. Ama e, en iyi arkadaşımın yaş gününe gitmem lazım o günde diyor. I have a very busy life. Çok e, yoğun bir hayatım var. E, şimdi doğru cevap ne dedik arkadaşlar? B. Çünkü Ethan'ın davetiyle annesinin e, kahvaltı organizasyonu aynı güne rastlıyor. E, ailemle diyor, I have another plan with my family dediği için doğru cevap B. Evet gençler, yirmi dakikayı çok aşmamak için burada son veriyorum cevaplamaya. Üçüncü ünitede tekrar görüşeceğiz sizle. İkinci üniteyi Deniz Hoca ile beraber çözeceksiniz. Kolay gelsin.